Evet. Alkışlarla hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. Merhaba.
Tekrar merhabalar.
Merhaba.
Şifa.
Misafirimizi nasıl karşıladığımızı görüyorsunuz umarım.
Nasılsınız?
Şifa kaynağısın. Seni gördüm mü doping alıyorum.
Böyle çok, çok, çok teşekkür ederim. Bugün biraz şu anda heyecanlıyım.
Evet.
Değerli seyirciler, bakın yaklaşık bir saat önce buradaydım.
Evet.
yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi anlattım. Dedim ki ürünümüzü kullanın, sizleri buraya davet ediyoruz. Gelin konuşalım. Anlatın, hakikaten sizin dedikleriniz doğruymuş ya da değilmiş diye gelin burada halkımızın önünde, binlerin, milyonların önünde her zaman paylaşalım demiştim ya yaklaşık bir saat önce. Ve hatırlarsanız geçen hafta Şevket Bey'in programında bir ablamızı da çıkarttık.
Hı hı.
Dedi ki bana, her zaman benim çağrılarıma kulak veren tüm seyircilerimize çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnanın ki burada yapmış olduğumuz çağrılar ve buraya bizlerin yanına gelen seyircilerimizle yaptığımız konuşmaların hepsi gerçektir. Hiçbirisi kurgu değildir. Ablamız geçen hafta geldi, dedi ki ben dedi başka kanallarda dedi o ucuza satılan dört tane beş tane birden hem de çok ucuza satılan kremlerden aldım, kullandım ve birkaç tane ayrıca yine bu tarz kremlerden kullandım. Hiçbirinden fayda görmedim. Siz anlatıyorsunuz dedi. Karadenizli bir ablamız. Ben dedi çıkıp orada konuşmak istiyorum. Sonra dedi eğer faydasını da görmezsem yine çıkacağım. Beni konuşturur musunuz dedi. Gel abla dedim. Hemen. Gel bakalım hepsini canlı yayında konuşalım. Sonrasında da gel buraya faydasını gördün mü görmedin mi milyonların önünde anlat dedim. Pat diye geldi bugün. Birdenbire baktım beni arıyor. Neredesin Erdem Bey, nerede Erdem Bey? Dedim buradayım. Oo dedim abla gelmiş, abla gelmiş.
Yakalandın, yakalandın.
Dedim ki abla haberler kötü mü iyi mi dedim. Baktım yanında beraber birkaç kişiyle gelmişler ailesi. Sormadım, soracağız şimdi. Dedi ki ben dedi böyle bir şey görmedim dedi. Ben dedi belimden kalkamıyordum, basamakları inemiyordum, çıkamıyordum. Bundan da bir şey görmem, bir fayda görmem diye düşünmüştüm. Ama dedi bu nasıl bir şey dedi ya, bu nasıl bir şey dedi ya. Bu nasıl bir şey dedi, ayağa kalktım dedi, neredeyse koşacağım. Basamakları ikişer üçer çıkar hale geldim dedi. Ben dedim abla dedim, bugün şu anda normalde mukaddes reklamı yok.
Satılacak abi.
Başka bir ürünün tanıtımı vardı. Yönetimle konuştuk. Madem dedik abla gelmiş, ekstra bir şey yaptık değerli seyirciler. Sizlere gerçekleri doğruluk ve dürüstlük çerçevesi içinde sunmaya devam ediyoruz. Ben de ablamızı çağırıyorum. Neşe abla buraya alkışlar eşliğinde bir gelsin. Bir de mikrofonumuzu.
Alacağım.
Tatlım ağrılarının geçtiğine en çok ben sevindim. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Alacağım, hoş geldiniz.
Sağ ol canım, geç şöyle.
Hoş geldiniz. Mikrofon tutacağız tabii size.
Merhaba, nasılsınız? Vereceğim.
Ama bu özür diliyorum.
Değerli seyirciler. Ha.
Sevgili izleyiciler, biz şahidiz.
Biliyorsunuz yalan yok bizlerde. Olduğu gibi şu anda hakikaten gelen izleyicilerimiz içerisinden siz zaten ablamı tanırsınız. Komşuları. Böyle bir şeyin hani acaba bazı düzle, acaba bu e, düzmece mi? Değil, şeffaf olarak oradan sıradan çağırdı.
Asla.
Ablam şimdi gerçekleri neyse onu söyleyecek, bilesiniz.
Bir de ablamız Karadenizli.
Buyurun.
Biz, biz dedi hap faydasını görmezsek de çıkar anlatırız daha dedi.
Dobradır. Ha uşağım.
Anlat geçen hafta. Ha uşağım anlatırız dedi. Ve gerçekten de çıkmak canlı yayında sizlere bu gerçekleri anlatmak için ısrar ettiği için ekstra işte şu anda yine mukaddes reklamıyla, tanıtımıyla karşınıza geldik.
Buyurun.
Ablacığım dondurma yer gibi tutar mısın mikrofonu?
Mikrofonu yakın.
Vallahi çok şeyler denedim ama bir türlü faydasını göremedim. Ama buna çıkan hafta çok dikkat ettim. Eşime söyledim, dedim ki illa dedim ondan bir tane alacaksın bana. O kadar para harcıyorsun hapına, öteki başka ilaçlara. Bir tane daha alsan bir şey kaybetmezsin dedim yani. Eşim dedi tamam dedi, alacağım dedi, sana söz. Gitmiş neyse aldık götürdük. Akşam sürdüm, bayanlara söylüyorum. Genel olarak bak bayanlara söylüyorum. Benim evim çok yüksek. Ben merdiven çıkamıyordum. Yani şu var. Bir kere sürdüm, bir kere. Bir kere mahsus. Bir kere sürdüm, benim belim tuzlandı. Ben yürüyemiyordum. Ben merdiven çıkamıyordum. Bunu Allah için söylüyorum yani. Yani reklam olsun diye değil. Ben başka konuda ne olsun olsun. Ben o kadar denedim. Bir tanesinin faydasını görmedim. Aldığım ilaçlar hapta hesabı yok. Bir seneden beri ev işleri yapamıyordum. Mutfağa geçemiyordum. Ama Allah'a bin kere şükürler olsun. Ben bundan tanıştım. Bir haftadan beri kullanıyorum. Şu anda da hazır kullan götüreceğim bir tane daha. Yani, yani faydasını görmesem çıkıp buraya anlatmam. Ben doğrusunu söylerim yani. Öyle yalan gerçeği ben anlamam yani. Ben yalanı pek sevmem.
Sen satıcı değilsin, bize de
Ne?
Gerçek söylüyorum bak bayanlar, gerçek söylüyorum.
yalan söylüyorsun.
Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Diz ağrıları olsun, bel ağrısı olsun. Alın, kullanın. Yani yanlış yok burada. Kaybetmezsiniz. on tane doktora bedel. Ben o kadar doktorlara gittim. İlaçlar içtim, hap içtim, melem aldım, sürdüm. Hiçbir şey fayda etmedi. Bir bundan tanıştım. Çıkan hafta o da dikkatimi çekti, orada oturuyordum. Yalnız dedim alacağım dedim bundan. Ne olursa olsun dedim. Eşime dedim. Sen de o kadar para harcıyorsun dedim. Bir kere al dedim. Bir şey kaybetmezsin dedim. Aynen öyle aldım, kullandım. Allah bin kere razı olsun kardeşten. O kadar dikkatli anlattı ki dedim ben kesin olarak alacağım. İmkanı yok dedim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abla.
Ne olursa olsun. Sağ olun. Allah bin kere razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Sizden de.
Allah bundan da bin kere razı olsun.
Sizden de.
Allah razı olsun sizden de.
Gerçeği bu yani. Yani hiçbir şey kaybetmedim. Bana çok iyi geldi.
Abla çok teşekkür ederim. Abla şimdi sen bizim eleman değilsin, çalışan değilsin.
Sağ ol. Tabii değilim.
Yani bu işin imalatçısı değilsin. Diyelim ki bu numara yapıyor ki satıyorsun ben.
Hayır, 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 hayır.
Değil.
Ahmet abi bak şunu bir, bir kere şunu bil.
Aynen öyle.
Benim evim çok yüksek. Beş kat binam var. Ben o merdivenlerden çıkamıyordum. Çocuk, gelinlerimle birbirimizi yiyorduk. Yani bir bardak çay bile içmeye çıkamıyordum.
Ne güzel.
Diyordum ki hastayım, çıkamıyorum.
Sen diyorlardı yani mahsus ediyorsun bize çıkmak mı <laughs> şeyle. Yok ben şimdi bunu kullandım. Gelinlerin önüne süper gibi çıkıyorum merdivenden, süper gibi iniyorum.
Eyvallah. <laughs>
Oğlanlar bile diyor ki anne diyorlar o kadar seni hastaneye götürdük faydasını göremedin de. Sen şimdi diyorlar biyomelemine faydasını mı gördün? Ben diye benim olan bir tane değil diye on tane bile alırım anneme.
Eyvallah.
Ne demek diyor.
Helal olsun. Helal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Oldu, kusura bakmayın valla.
Ağzına sağ ol.
Yok yok konu dur.
Ağzına yüreğine sağlık.
Değerli seyirciler, ben her zaman burada yapmış olduğum konuşmalarda Neşe ablamız ve amcalarımız pek çok kişiyle burada buluştuk. Her zaman şunu söylemişimdir. Diğer kanallarda veya çeşitli mecralardaki ürünlerle asla bunu karıştırmayın. Biz burada ürünün arkasında yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin arkasında dimdik duruyoruz. Hani Şevket Bey'in lakabı var ya, soba borusu.
Aynen öyle.
Evet.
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 Soba borusu gibi ürünümüzün arkasında dimdik duruyoruz. İşte bizim ürünümüz bu. Başka ürünlerle asla karıştırmayın. Gerçekten de, hakikaten de, vallahi de, billahi de kullandığınızda bir kere, iki kere, üç kere muhakkak faydasını göreceksiniz. Eğer bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, sinüzit ağrısı, migren, baş ağrısı, eğer ağrı tabir ettiğimiz bu rahatsızlıklar da sizde maalesef varsa kullanın. Bir kullanımda değil, yüzlerce kişinin söylediği ortak noktada buluştuğumuz tek kullanımda bile faydasını gördüm dedikleri ürün buradadır. yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddestir. Bununla ilgili gerçekleri seyircilerimizi sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz diye her zaman söylemiştik. Neşe ablamız da geçen hafta geldi. Dedi ki Erdem Bey dedi, ben dedi başka dedi değil mi kanallardan ürünler aldım, kullandım.
Aldım, kullandım.
Hiçbir faydasını görmedim.
Hiçbir faydasını göremedim yani.
Çıkacağım dedi canlı yayında dedi. Söyleyeceğim, hiçbirinden fayda görmedim. Bu ürünü yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes de kullanacağım. Peki dedi. Bir hafta sonra veyahut da ben unutmuştum bugün sizin geleceğinizi.
Evet.
Hakikaten unutmuştum. Geldiğimde dedi faydasını görmedim dersem yine çıkıp konuşacak mıyım dedi. Dedim ki abla dedim faydasını böyle başımla boynumla beraber dedim. Eğer hakikaten faydasını görmediysen her şeyi dedim riske alıyorum dedim. Gelip dedim söyleyeceksin dedim. Dedim mi demedim Neşe abla?
Dedin aynı öyle.
Ve ben bugün gördüğümde hiçbir şey bilmiyordum. Belki dedim aksi bir şey duyacağız. Ama Neşe abla koşa koşa geldi. Dedi ki ben dedi bak dedi geçen hafta nasıldım şimdi nasıldım, zaten görünce şaşırdık. Zaten görünce şok olduk. Bir kullanımda bir kullanımda faydasını gördüğünü söylüyor değerli seyirciler. Ben Neşe Hanım sizi hem Neşe abla diyorum hem Neşe Hanım hepsini, çünkü coşkuluyuz, mutluyuz, huzurluyuz.
Evet. Tamam söyleyebilirim.
Ben sizi geçen haftadan önce tanıyor muydum?
Hayır.
Geçen hafta değil mi geldiniz burada ilk defa tanıştık Şevket Bey'in programında.
Hayır ben e, geçen hafta orada otururken sen burada anlatırken ben o kadar melem kullandım. Benim hiçbir şey fayda etmedi. Ben dikkatimi çekti. Eşime dedim ki bak dedim her şey dedim para veriyorsun, veriyoruz, alıyoruz mesela. Biz bayan olarak pazardan eksiltebiliriz. Biz yani biz bayan olarak yani her şeyi yapabiliriz yani. Bir melem al hiçbir şey kaybetmesin dedim.
altmış dokuz T L.
Al dedim yani ben dedim çok ağırlar çekiyordum. Ahmet abi valla gerçeği bu yani ben çok çektim. Yani nasıl diyeyim sana? Ama Allah'a bin kere şükürler olsun.
Çok geçmiş olsun.
Bundan bir tane değil Şey bir, bir tane değil bin tane de alsan değeri var.
Peki Neşe Hanım, bir şey sormak istiyorum.
Evet söyle.
Siz geçen hafta geldiğinizde değil mi basamakları çıkamıyordunuz.
Hiç çıkamıyordum.
Dizinizde ağrı, hatta bütün vücudumda ağrılar var diyordunuz.
Her tarafımda, vücudumda komple belimden hiç böyle valla elektrik süpürgesini bile safını tutamıyordum ameliyat olduktan sonra.
Öyle hatırlıyorum. E, eğilip tutamıyordunuz.
Eğilip böyle tutamıyordum.
Bel, belden ameliyat mi oldunuz daha önce?
E, belden ameliyat oldum, bir sene oldu. Bir seneden benim benim ağrılarım çoktu.
Hmm. Bel fıtık mı var? Bel.
Bel fıtığı vardı. Özel olarak özelde yaptırdım. Ama ben aşağı eğilip de ne ev işi yapabiliyordum. Elektrik süpürgesinin bile sapından yapıştığım zaman böyle komple belimi kaplıyordu. Allah'ıma bin kere şükürler olsun. Ben çıkan hafta bundan tanıştım.
Ne mutlu.
Yani zannetmeyin yani bu burada konuşuyor da bu reklamdır. Asla değil bak. Bunun faydası çoktur bak.
Çok teşekkür ederiz ablam.
Gerçeği bu yani.
Sağ olun.
Sağ ol. Alın kullanın, ayağınızdaki ağır olsun, vücudunuzdaki ağır olsun. O kadar hap içiyoruz mesela. O hapın etkisi geçtiği zaman gene aynı ağır geliyor.
O, onlar uyuşturuyor.
Peki Neşe
Ha?
Onlar uyuşturuyor.
Hanım, siz bu ürünümüzü alırken inanarak mı aldınız?
Evet. İnanarak Allah'a inandım önce, sonradan beleme inandım dedim çünkü bu kadar.
En büyük, en, en büyük, en büyük sizi inandıran, almaya sevk eden ne oldu?
En büyük almaya şey, teseffür eden bana ne oldu biliyor musun? Sen güzel güzel anlattın. Dedim bu her hafta dedim ben geliyordum birkaç haftadan beri geliyorum ben.
Yani bir de garanti veriyor çünkü.
He. Dedim bu kadar ki söylüyor dedim ben bir şey kaybetmeyiz dedim.
Yani.
Alalım ne olacak sanki.
Demek ki her zaman
Atla deve değil.
Yani
Evet.
doğruları söylemeye çalışıyoruz.
eşime, dostuma, komşularıma da söyledim.
Çok teşekkür ederim.
Diyorlar onlar da yani müşteridir bunun haberin olsun.
Herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Evet, dakikamız
Oldu da size de
Neşe ablacığım çok te
dolmuştur. Çok teşekkür ederiz ablam benim.
teşekkür ederim.
Neşe ablacığım çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
Değerli seyirciler.
Alkışlıyoruz medeni cesaretinden dolayı.
Dolayı.
Sağ ol ablam benim. Çok teşekkür ediyoruz.
Değerli seyirciler, ablamız çıktı geldi.
Çok teşekkür ederiz.
Her şeyi şeffaf, açık konuştu. Öncesinden kurgu, plan, program yoktu. Zaten normalde bu saatte başka bir ürünün tanıtımı olacakken abla gelip ben konuşmak istiyorum, İçimi dökmek istiyorum, bu ürünle ilgili düşüncelerimi anlatmak, aktarmak istiyorum dediği için sizlerle buluştuk. Böyle ikinci bir ekstra bir mukaddes tanıtım yaptık. Ben başka bir şey söylemiyorum. Sizler de Neşe Hanım gibi alın, kullanın, faydasını görüp veyahut da görmediniz. Hiç önemli değil. Yine de gelin sizlerle tanışmak istiyoruz ama inanın ki bir kullanımda dahi faydasını, etkisini gösteriyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, kısaca ağrı tabir ettiğimiz tüm bu rahatsızlıklardan kurtulmak için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye kapınızda olacak.
Çift sıfır doksan.
Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi programlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza